Acaba ne durumda bir bakar mısınız diye. Eski bakanmış, ileri gelenmiş. Ya oradan nasıl atlayacak, nasıl edecek, niye atlasın? Merhabalar. Adaletin bu mu dünya? Yani bu toplumun bazen bir serzeniş, bazen sitem, bazen de bir küfür olarak söylediği bir kavram. Adaletin bu mu dünya? Gazetelerden, televizyonlardan haberleri izlediğimiz zaman şöyle aklımızın bir ucundan geçiyordur. Ya bu da olacak şey mi yani? Adalet mi bu diyoruz. Evet, biz de sizde bu duyguyu uyandıracak olayları tekrar bir gözden geçiriyoruz. Bir hukuk gözüyle bakıyoruz. Aslında bunu siz kendinizden yapıyorsunuz ama ben sizin adınıza dile getireceğim ve birlikte düşüneceğiz tekrar. Mesela adaletin bu mu dünya diyoruz ama bazen de evet adalet bu dediğimiz de oluyor. Bakın öyle bir haber var. Eski Bakan Faruk Çelik'in dağ evi hakkında yıkım kararı çıkmış. Nasıl olur? Hiç alıştığımız sahalarımızda pek gördüğümüz hareketler değil bunlar. Şöyle, Bursa Kestel'de bir dağ evi söz konusu. 2018 yılındaki çıkan imar barışından yararlanmak üzere başvurmuşlar. Fakat imar barışı 2017'ye kadar olduğu anlaşılmış. 2017'ye kadar yapılan binalar için geçerli olması nedeniyle Sayın Bakan'ın başvurusunu kabul etmemişler. Bu nedenle de binaya yıkım kararı gelmiş. Evet, kim veren? Bursa Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü vermiş. Kim uygulayacak? Kestel Belediyesi. Şimdi bu haberi altında başka şeyler de arayanlar olabilir. İşte Faruk Çelik'in eski bir bakan olması, şu anda gözden düşmüş olması nedeniyle çok kullanmamış olarak da nitelenebilir. Ama ben ona bakmam. Sonuç olarak böyle bir karar çıkmış. Eski bakanmış, ileri gelenmiş, şehrin büyüğümüş diye hiç bakmadan bu karar verilmiş ve uygulanacak. Önemli olan bu. Bir kararın büyük, küçük demeden uygulanabilir olması ve insanların bunu görmesi. O zaman güvenirler. Evet, bu toplumda adalet var. Bu güvenceyle toplum olunur ancak. Aksi halde bize adaletin bu mu dünya dedikçe kararlar çıktığı zamansa toplumsal bu duygu zedelenir. Devam edelim. Giresun'un Eynesil ilçesinde Şaban Vatan adlı vatandaşın küçük kız çocuğu binanın önünde ölü bulundu. Ve araştırmalar yapıldı. Dediler ki senin kızın 4 katlı binadan atlamış. Baba da dönüp bakmış ki ya oradan nasıl atlayacak, nasıl edecek, niye atlasın? Çocukla aynı gün görüşmüşler, etmişler. Çocukla bir problem yok, olağanüstü bir durum yok. Baba gitmiş, çatına atlanacak yerlere bakmış, düştüğü yere bakmış. Fiziken büyük bir imkansızlık var. Ve bunun buraya çocuğu öldükten sonra bırakıldığına dair bir iddiayla ortaya çıktı. Ve 2018 yılından bugüne kadar da dilekçeler veriyor, sosyal medyadan kullanıyor. Bu konuyu bilmeyen yok, siz de biliyorsunuz. Ve sonuç olarak ilerlemedi bu konu ve savcılık uzun bir aradan sonra takipsizlik verdi. Baba da Anayasa Mahkemesi'ne başvurdu. Bu takipsizliğe bir itiraz merci olarak. Oradan da ses yok. Bekliyor Anayasa Mahkemesi'nde dosya. Şaban Vatan, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'ndan bir randevu istemiş ve bir görüşme yapmışlar. Durumu bir de o izah etmiş. Sayın Kılıçdaroğlu sormuş, o anlatmış. Demiş ki dosyamız Anayasa Mahkemesi'nde fakat hiçbir cevap alamıyoruz. Avukatlarımız başvuruyor, bir cevap vermiyorlar. Biz başvuruyoruz, cevap vermiyorlar. Yani dosya ne durumda diye bir bilgiyi dahi vermiyorlar bize. Kemal Kılıçdaroğlu demiş ki ha öyle mi? O zaman ben Sayın Başkan ararım ve dosya hakkında bir bilgi alırım demiş. İşte burada adaletin bu mu dünya dedirtecek bir nokta burası. Neden? Çünkü Anayasa Mahkemesi Başkanı veya herhangi bir mahkeme başkanı bir parti genel başkanı tarafından aranmaz. Aranmamalı. Canım arayıp da torpil istemeyecek. Sadece dosyayı soracak. Dosyayı dahi soramaz. Çünkü oradaki hakim objektifliğini yitirebilir. Kılıçdaroğlu'na karşı sempatisi veya antipatisi yüzünden dosyayla ilgili objektifliği zedelenebilir. O yüzden dünyanın hiçbir yerinde siyasi parti başkanları, hatta başbakanlar, cumhurbaşkanları da arayamazlar. Bir siyasi parti başkanı aradığı zaman başka bir siyasi parti başkanı da arar. O da sorar, benim işte bir vatandaş geldi, acaba ne durumda bir bakar mısınız diye. Olmaz. Ve bunu Sayın Kılıçdaroğlu'nun yapması da ilginç. Ne umuyor acaba? Telefon açacak Anayasa Mahkemesi Başkanı'na. O da diyecek ki efendim vallahi dosyada şöyle şöyle bir durum var, şöyle şöyle gelişme var, baktık da bilmem ne. Böyle detaya girer mi? Telefonuna çıkar Kılıçdaroğlu'nun ama en fazla diyeceği şu: görüşme halindeyiz. Bekleyeceksiniz. Siz de bekleyeceksiniz, vatan da bekleyecek.
Bir başka konu 28 Şubat davası bildiğiniz gibi yıllar önce sonuçlandı. Şöyle oldu, böyle oldu, gitti geldi. Temyiz aşamalarından sonra nihayet kesinleşti. 25 yıl sonra. Şimdi ben konuya girmeyeceğim tekrar. Uzun bir konu. Öyle kısa sürede anlatılacak bir şey değil. Fakat askerler çok yaşlı hale geldiler. Yani Çetin Doğan Paşa 84 yaşında. Çevik Bir çok genç sayılmaz. Müebbet hapis cezası aldılar. Şimdi adaletin verdiği karara denilecek bir şey yok. Onlar da vatandaş. Onlar da diğer vatandaşlar gibi cezaları neyse çekecekler diyebilirsiniz. Öyle elbette. Fakat normal vatandaşlara da bu cezaların infazı konusunda bazen özel durumlar ortaya çıkarılabiliyor. Özellikle yaşlılara. Nedir? Örneğin konutunda çekebiliyor cezasını veya denetimli serbestlik dediğimiz çok yaygın olan bir infaz kurumu var. Onun dışında af neden düşünülmesin? Kimin yetkisinde? Sayın Cumhurbaşkanı'nın. Daha önce yapılmış mı bu tür aflar? Çok. Bütün cumhurbaşkanlarının afları var. Kimler mesela? Kenan Evren'in 27, Turgut Özal'ın 21, Süleyman Demirel'in 100, Ahmet Necdet Sezer'in 263, Abdullah Gül'ün 30 mahkumu affetmesi var. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın da 9 kişiyi affetmiş. Olur mu, olmaz mı bilmiyorum ama bu dava ile ilgili 25 yıl boyunca yargılananlar da vatandaşlar da bu konuda çok düşündü ve bir kanaate vardılar. Vicdanlarda oluştu artık. Sonuç olarak 25 yıl önce meydana gelmiş bir olay. O günden bugüne kadar bu 28 Şubat olayıyla ilgili çok yazıldı, çizildi. İlgililer bilecektir. Hiç ilginiz yoksa ben anlamam siyasetten, yıllar önce olmuş bitmiş bir olay diyorsanız olaya sadece vicdan açısından bakmanız da mümkün. Yani vicdanlarda yargılanmış ve çok önceden mahkum olmuş insanları özellikle bu yaşlara geldikten sonra bu infazları konusunda kolaylaştırıcı bir şey bulunsa sanıyorum bu vicdanlar daha rahat edecek gibime geliyor bana. Sizinle paylaşmak istedim. Daha bu ay içinde, yani Ağustos'un başında İzmir'de meydana gelen bir olayı hatırlayacaksınız. Bir arabanın içinde bombalar, altın tabancalı silahlar, uzun namlulu tüfekler var da var. Yakalandılar ve yakalanan kişiler dediler ki bizim kim olduğumuzu biliyor musun? Dediler ki kim olursan ol. Sen kimliğini ver bakalım, önce bakalım kimsin nesin soruşturalım. Daha sonra da karakola götürdüler. Dediler ki bizi götürmeyin karakola, bu işi büyütmeyin. Bak başınız yanar. Emniyet görevlileri gerekeni yaptılar. İlgili karakola götürdüler. Ve o esnada bu götürülenler kalabalık bir grup. Mesaj atıyorlar. 2 saat sonra çıkacağım.
Ve gerçekten de 2 saat sonra çıktılar. Ve mesajlarına devam ettiler. Emniyet görevlilerini küçümseyen, aşağılayan resimler paylaştılar. Devlet büyükleriyle beraber çektirilmiş resimler. Bunları hatırlayacaksınız. Fakat o kadar abarttılar ki savcılık bu serbest kalma meselesine itiraz etti ve bu sefer tutuklandılar. Ne oldu tutuklandılar da? 11 gün sonra tahliye oldular. Neden tahliye oldular? Bilmiyoruz. Toplum bilmiyor. Neden tutuklandığına dair bir açıklama da yok. Neden serbest bırakıldığına dair de bir açıklama yok. Ya toplum bilmediği gibi hukukçular da bilmiyorlar. Bir tutuklamanın nedenleri var. Yasada sayılmış. Bunların yasaya göre olması gerekiyor ve bunun açıklanması gerekiyor. Bilmiyoruz. Tahliye oldular. Ne olacak? Bir dal çıt diye kırılacak. Yani toplumdaki adaletsizlik konusundaki kuşkular biraz daha artacak. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.